Eğer birisi bize iftira atarsa ne yapmalıyız? Hukuki sürecin işleyişi nasıldır?
Şimdi iftira suçu da e, insanlar tarafından bilindiğinin aksine herkes iftira suçunu birinin bir başkası hakkında e, gerçek dışı konuşmaları ya da söylemlerin iftira suçunu oluşturabileceğini düşünmekte. Aslında burada yanılgı şurada gerçekleşiyor. İftira suçu kanunda e, bir başkasının suçlu olmadığı halde suçluymuş gibi bir başvuru yapması ya da e, gerçek dışı beyanlarla kişiyi e, cezai anlamda bir sorumluluk altına sokmasının karşılığıdır. Yani birinin sizin hakkınızda e, gerçek dışı beyanlarda çevrede konuşması iftira suçunu oluşturmaz. Bunun cezai anlamdaki yaptırımı farklıdır. Fakat iftira suçu için birinin bizzat sizin işlemiş, o işlememiş olduğunuz bir suçtan dolayı gerçek dışı beyanla hakkınızda şikayetçi olması ya da bu konuda bir başvuru yapması gerekir. Eğer bu konuda bizler bu suçu işlemediğimizi ispat edebilirsek kişiler hakkında hakkımıza verilecek kovuşturmaya yer olmadığı ya da beraat kararı neticesinde iftira suçundan kaynaklı gerek resen gerek başvurumuz üzerine bir tahkikat yürütülebilir.